Tarihin tozlu sayfalarına gömün. Tamam? Anlaştık mı? Şimdi gelelim ikinci istediğim şeye. İkinci istediğim şey şu. Kaleminizi kağıdınıza koyun. İsteyen, çok zorlanan varsa şöyle küçük parmağıyla filan hafif destek de alabilir. Kağıdınızı kaleminize koyun. Önce koyu bir çizgiyle başlayın. Sonra çizginizi hafifletin. Hatta bazen böyle boşluklar kalsın. Sonra hafiften tekrar koyuya gelin. Koyudan başlayın, hafifletin, tekrar koyulaştırın. Koyudan başlayın, hafifletin, koyulaştırın. Bazen koyudan gelin, hafiften. Bunları alt, üst, çapraz koyudan başlayın, hafifletin ve koyulaştırın. Amaç bu. Olabildiğince özgür, tadı olan, rengi olan, böyle hep düz gitmeyen, bazen daha koyu, bazen daha yumuşak, bazen daha sert çizgiler yakalamaya çalışıyoruz. İşte bunlar tadı olan, bir anlam ifade eden ve güzel çizgiler. Bunlar değil. Üzgünüm ama burada yaptığım asla şu değil. Uzun, güzel, hafifleyen, sonra tekrar sertleşen, hafifleyen, hatta bazen hepsi hafif olan, hafif, hafif, sonra biraz daha sert, böyle çizgiler çalışmanızı istiyorum. En önemli kısım bu. Neden biliyor musunuz? Çünkü şöyle anlatayım size. Hemen ikinci bu kağıdın da burası biraz kirliymiş ama olsun. Hiçbir önemi yok. Önemli olan o kesin, düz, böyle net çizgiler. Bunlar resimde hiçbir işimize yaramaz. Biz sanat yapmaktan bahsediyorsak olabildiğince özgür ve kendini ifade eden, bir tadı olan, kontrası olan, kontrast resim için çok önemlidir. Çizgide de kontrast olmak zorunda. Bakın nereden başlıyor, nasıl hafifliyor ve bitiyor. İşte tat bu. Çizgide tat bu. Bunu yakalamadığınız, böyle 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 çizdiğiniz sürece olmaz. O zaman iyi bir çizer asla ve asla olamazsınız. Önce bunu bir yapalım. Sonra gerekirse net ve keskin çizgilere geçeriz. Tamam mı? Şimdi çizgiler asla yalan söylemezler. Diyelim ki ben buradan başlıyorum ve şöyle bir çizgi atıyorum. Bu çizgi bana diyor ki sen buradan başladın ve burada bak kaybolarak gittin. Buna da çalışalım lütfen. Başlıyor net ve kaybolup gidiyor. Şimdi geriden getiriyorum. Başlıyor net ve bu tarafa doğru gidiyor. Güzel olan bu çizginin nerede kaybolduğunu benim bilmiyor olmam. Hafifçe kaybolup gitmesi. Anlaştık mı? Düz çizgileri bitirdik. 50 tane, 20 tane, 100 tane, 40 tane çizdiniz. Sayfalar dolusu bunu doldurdunuz. Eliniz düz çizgiye alıştı. Tamam. Şimdi geliyoruz yumuşak ve yuvarlak çizgilere. Yuvarlak çizgileri de böyle atamazsınız. Burası yanlışlar.
Böyle bir şey yok. Bakın ne kadar kısıtlı. Yapamıyorum bile. Bunu geçin. Bu yok artık, bunu kendi literatürünüzden çıkartın. Şunu asla unutmayın. Dünya üzerinde düz ve net çizgiler çok azdır. Asıl bizim ihtiyaç duyduğumuz yumuşak çizgiler, iç bükeyler ve dış bükeyler. Bütün dünya iç bükeylerden ve dış bükeylerden oluşur aslında. Mesela bu düz tahtaya bakın. Bu evet şu an düz görüyor olabilirsiniz ama derinlerine, içine, atomlarına doğru indiğinizde onda da bir sürü iç bükey ve dış bükey görürsünüz. Şimdi ikinci bir 50, 100, 150 kağıt harcamamızı da isterseniz o düzlerin üstüne yapabilirsiniz. Yuvarlak hatlar çizmek. Ama burada da böyle bastırıp böyle uuu değil. Asla değil. Bunu anladık değil mi? Başlıyorum. Elimi dayamıyorum. Önce sert başlıyorum. Sonra hafifliyorum. Sonra daha hafif iniyorum. Şekiller çizin. Daha sert, daha yumuşak, daha sert. Böyle tadı olsun çizgilerinizin. Güzel bir şeyler çizmeye çalışmayın. İşte bunlar araştırma çizgilerinin temeli. Bu sayfaların hiçbir boş noktası kalmayana kadar daha çok bastırdığınız, kalemi hafif döndürdüğünüz, serbestçe kalemi hareket ettirdiğiniz, sonra belki yuvarlaklara geçtiğiniz, böyle yumuşak yuvarlaklar, çok hafif, sonra daha sert yuvarlaklar. Bazen sadece bir tarafı daha sert, bir tarafı daha yumuşak yuvarlaklar. Bakın hiç destek almadan kağıtları dolduruyorum. Bazen daha sert, bazen daha yumuşak çiziyorum. Amacım buradaki bu tadı yakalamak. Siz de yapabilirsiniz ve emin olun yaparken çok eğleneceksiniz. Ve beyin, göz ve el koordinasyonunuz gelişecek. Yani ben beynimle görüyorum bir yandan ve beynimle elime hükmediyorum. Diyorum ki önce sert çiz, yumuşat ve tekrar sertleştir. Sert, yumuşak ve tekrar sert. Tamam mı? Bu tarafa doğru gidenler. Özgürce çizgiler, nereye gittiği belli olmayan çizgiler. Hafifler, sertler. Ama hepsi özgür. Tamam? Ödeviniz bu. Bu çalışmaları yapmadan resim çizmeye başlamayın. Desen çizmeye, bir şey çizmeye başlamayın. Önce bu alıştırmalar. Anlaştık mı? Size güveniyorum. Sayfalarca kağıt harcayacağınızı biliyorum. Ama bunu yapmazsanız iyi birer çizer olma şansınız maalesef yok. Hepinize kolay gelsin ve bol bol çizimle kalın. Görüşmek üzere.